Harran ilçesinde yaşanan gerginlik sonrası devreye giren Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz her iki aileyi bir araya getirerek sağduyulu bir arabuluculuk süreci yürüttü.
Selamun aleyküm.
Başkan Özyavuz'un ev sahipliğinde yapılan görüşmeler sonucunda aileler uzlaşarak el sıkıştı. Barış töreninde Batmaç ve Karaaslan aileleri el sıkışırken her iki tarafta barışa vesile olduğu için Başkan Özyavuz'a teşekkürlerini sundu.
هم بترجيكم رجع مشان الله. الصلح سيد الأحكام. والحمد لله سلامة. الإنسان تيخاف من ايده لا يخاف من اللي قباله. هذه لا تنسونها. من هنا رايح إن شاء الله أنتوا أول عيلة بيت، والحزاد أخرى عيلة بيت، وأخرى تقعدون جميع وما من شي بالماسطة. اللمة هذه ذات اشتغلوا بالسالفة ذي منو ما كان زاد ربعنا الله يرضى عليهم.
Eğer müminlerden iki zümre, iki küme kavga ederlerse onları barıştırın. Zaten dinimizin adı da İslam da barıştır. Bu nedenle işte kavga eden, tartışan diyelim her iki taraf da burada.